Zihnimizi kopyalayabildiğimizi öğrensek nasıl hissederdik? Biz orijinal biz miyiz yoksa orijinal bizim kopyaladığı farklı bir beden miyiz gibi sorulardan muhtemelen kafayı yerdik. Bir anda ağır bir giriş yaptığımın farkındayım. Fakat bu daha başlangıç. Bugünkü oyunumuz Soma. Bu oyunda ana karakterimiz ile empati kurmamızın başlı nedenlerinden bahsedecek olursak atmosfer, verdiğimiz seçimler ve bunları takiben psikolojik korku elementlerinin vücudumuza nüfsetmesi. Arkadaşımız ile geçirdiğimiz trafik kazası sonucunda ana karakterimizde ağır derece depresyon ve ağır beyin hasarları oluşuyor. Doktorların dediğine göre ise 1 ila 2 ay arasında bir ömrümüz var. Ve bu noktada oyun yine bize kritik bir soru soruyor. Bir insan hayata geri dönmek için en fazla ne yapabilir? Bizi gizli numaradan arayan daha yüksek lisansını tamamlamamış bir insan kendi projesinde bizi denek olarak kullanmak istiyor ve bunun karşılığında bizlere ümit satıyor. Tabii ki ana karakterimiz de bir ihtimal kurtulurum diye bu teklifi kabul ediyor. Oyun boyunca yapacağımız zorlu seçimler bizlere karakterimiz ile birlikte empati kurma şansı veriyor. Zihnimize aktardığımız eski bedenimizi öldürmekten yaşam destek ünitesine bağlı bir kadının hayatını sonlandırmaya kadar bize zorlu seçimler sunuyor. Peki neden bu seçimleri sunuyor? Zihnimize aktardığımız eski bedeni öldürmemizin sebebi o anda eski bedenimizin yaşadığını fark etmemiz. Yani biz ne kadar kendimizi yeni bir bedene aktarsak da bizim eski bedenimizin hala yaşadığını fark etmemiz. Böylece aklımıza şöyle bir soru beliriyor. Biz orijinal biz miyiz yoksa daha önceden üretilmiş klonların bir parçası mıyız? Yaşam destek ünitesine bağlı kadını öldürmemizin sebebi ise terk edilmiş bir tesiste hiçbir yaşam kaynağının kalmaması sonucunda onu huzura kavuşturmamız karşılığında bize bütün tesisin kapılarını aralaması, bütün tesisin kontrolünü vermesi. Bu arada buradaki seçimler tamamen oyuncunun kendi kararıyla vereceği seçimler. İsterse kadını öldürmeyebilir ya da isterse bedeni öldürmeyebilir. Tamamen oyuncunun kendi inisiyatifinde kalan seçimler. Bu yüzden oyuncuyla tamamen empati kurabilen bir oyun. Oyun boyunca sağdan soldan çıkan jumpscare'lardansa bu şekilde yaptığımız seçimler bizleri daha fazla geriyor. Zaten oyunda aşırı fazla jumpscare tarzında element yok. Amnesia'yı yapan ekibin bu harika oyunu gerçekten oynamaya değer bir oyun. Ben şu anda hikayeye giremiyorum bile. Bu bir Reels videosu olduğu için kısa bir video oluyor. Bunu anlatmaya çalışsam net bir saatlik bir video çıkar ortaya. İlk başta hikayeyi anlamasanız da biraz derinlemesine incelediğinizde bütün taşlar yerlerine oturuyor. Peki bir sonraki bölümde hangi oyunu inceleyelim?